Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle videomun kapak fotoğrafında gördüğünüz harika bir rulo kek yapacağız. Elmalı rulo kek. Bunun için gerekli olan malzemeler: öncelikle iç harcını hazırlamak için 6 tane orta boy elma, 1 su bardağı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tarçın gerekli. Elmaları soyarak rendeleyeceğiz. Daha sonra toz şeker ve tarçınla pişireceğiz. Evet, elmaları soydum. Kabuklarını da atmadım. Özellikle bunu size göstermek istiyorum. Yine kanalımda videosu mevcut. Bunları ne yapacağız? Bu elmaları rendeledikten sonra o çekirdekli kısımları kalacak. Kabuklarıyla birlikte bunları da elma sirkesi yapımında kullanacağız. Evet, elmaları soyduk, rendeledik. Şimdi ocağa götüreceğiz. Götürmeden önce 1 su bardağı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tarçın katıyoruz. Ocağın küçük gözünde elmalar suyunu çekene kadar kısık ateşte pişireceğiz. Evet, elmalı harcımız suyunu çekene kadar pişirdik. Şimdi bunu bir kenara soğumaya bırakalım. Bu soğurken biz de kekimizi yapmaya başlayalım. Evet, kekimiz için gerekli malzemelerimiz 3 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı un, 1 çay bardağı süt, 1 kabartma tozu ve vanilya. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle yumurtayla şekeri iyice çırpacağız. Yumurtayla şekeri iyice çırptıktan sonra şimdi sütü ekleyelim ve tekrar çırpalım. Şimdi diğer malzemeleri eleyerek katacağız. Unu, kabartma tozunu ve vanilyayı eleyerek kek harcımıza ekleyeceğiz. 1,5 su bardağı un demiştik. Şimdi vanilyayı katalım.
Şimdi kabartma tozunu katalım. Şimdi tekrar çırpalım. Şimdi arkadaşlar fırın tepsimizi üzerine bir yağlı kağıt seriyoruz. Yağlı kağıdın üzerine hazırladığımız elmalı harcı dökelim. Ve bunu hiç boşluk kalmayacak şekilde kağıdın üzerine yayalım. Elmaları yaydıktan sonra çırptığımız kek hamurunu elmaların üzerine eşit bir şekilde dökelim. Kek harcımızı elmalı harcımızın üzerine eşit miktarda yaydıktan sonra önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizi fırından çıkardık. Şimdi ilk sıcağının gitmesi için bir 10 dakika kadar dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra son aşamasına geleceğiz. Şimdi kekimizi tepsiden çıkaralım. Ve keki ters çevirelim. Şimdi dikkatlice yağlı kağıdı çıkaralım arkadaşlar. Şimdi hemen şu şekilde rulo yapalım. Evet arkadaşlar, elmalı rulo kekimiz servise hazırdır. Şimdiden yapanların ellerine sağlık. Afiyetler olsun.